Sokak bu çocuk parkı içerisinde alkol haline gelmiştir. Şahısları uzaklaştırdık. Ayrıca Metin Oktay Parkı ve Kılıç Reis Parkı kontrol Anlaşıldı. Merkez yirmi. Dinliyorum efendim.
Ölen kişi benim kayınvalidem olur. Eşimin annesi. Şöyle söyleyeyim. Ee, bu adam bir kere cinayet işlemiş. İki kere cinayet işlemiş. Bu üçüncüsü olmuş. Yani bu tip adamların dışarıda bırakılması hiç hoş değil. Demek ki bu adam dışarıda olsaydı üç değil, dört değil, beş değil tekerrür eder dururdu. Şöyle söyleyeyim. Ee, kişi ben yapmadım diyor. Korktum diyor. Ee, kızımla beraber diyor. Göttüm diyor. Boş bir eve diyor. Battaniye sarıp gömdük diyor. Ben diyor işten geldim diyor. Kendisi bayılmış diyor. Nabzını kontrol ettiğimde diyor.
Yaşıyordu ama.
E, yaşıyordu diyor. Bayıldı diyor. Yani ne dediği de kendisi de belli değil. Sonra diyor işte e, ben yapmadım diyor. Kork, korktuğumdan dolayı diyor. Daha önce iki cinayetim olduğundan dolayı diyor. Korkup diyor. Götürdüm bir yere diyor. Boş bir binaya. Gömdüm diyor. E kızı da tehdit ediyor. Kızım bak bundan birinin haberi olursa seni de öldürürüm diyor. Yani seni de öldürürüm demek ne demek? Ben bu cinayeti işledim demek. Onun için bu adam bu cinayeti işlemiş. Ve de gömmüşler. Ee, kızı korktuğundan dolayı gidiyor karakola ifade veriyor. Babam böyle böyle bir olay yaptı. Böyle böyle bir cinayet işledi. Ve götürdük gömdük diyor. Zaten kamera kayıtlarında el arabasıyla götürülüp defnettikleri falan kameralarda hepsi mevcut. Abi ya bu, bu şekilde bu insanların zaten dışarıya bırakılması hiç hoş değil. Görüyorsunuz yani bu üçüncü olmuş. Adam bir tane yapmış cinayeti. İkinciyi de yapmış. E bu üçüncü. E bunun arkası kesilmez. Dört olur, beş olur. E, koronavirüs sebebiyle pandemiden dolayı bu adam ikincisinde serbest bırakılmış. Yani bu hiç hoş değil yani. Bu resmen yani cinayet yani. E bu tür insanlar dışarıda olursa kimsenin eşi, dostu,
Güvenli.
kızı, eşi, annesi güvenli değil. Bunun arkasını bırakmayız ya. Yani bunu gerçekten ne hak ediyorsa fazlasını çekecek yani. Tabii ki tabii ki bir daha çıkmayacak. Ya zaten çıkarsa yine can yakmaya başlayacak. Bugün bize ise yarın başkasına olacak.